İyi akşamlar. Bugün dört Eylül Cumartesi haberleriyle Körfez Star Medya farkıyla karşınızdayız. Vali Şıldak yangın mahallinde. Edremit Çamlıbel Mahallesi'nde inşaat malzemeleri satan bir iş yerinde çıkan yangın dolayısıyla incelemede bulundu. Bir vatandaşın hayatını kaybettiği yangında zarar gören iş yerini ziyaret eden Vali Şıldak, başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerini iletti. Balıkesir'den bakanlara ziyaret. Vali Hasan Şıldak beraberinde Balıkesir milletvekilleri ve Balıkesir'in yöneticileri, Balıkesir'in gelişmesi için yürütülen ve yapılması planlanan çalışmalarla ilgili görüşmelerde bulunmak üzere ilk olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ı, ardından Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'yi ziyaret etti. Vali Hasan Şıldak daha sonra Balıkesir Milletvekilleri Belgin Uygur, Pakize Mutlu Aydemir, Mustafa Canbey ve Yavuz Subaşı ile birlikte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu da ziyaret etti. Balıkesir'de yapılması talep edilen çalışmalar hakkında Bakan Soylu ile görüşen Vali Şıldak ve Balıkesir Milletvekilleri önemli konularda ildeki ihtiyaçları kapsamlı olarak iletti. Vali Hasan Şıldak heyet olarak gerçekleştirdikleri ziyaretlerin önemli sonuçları olacağını, bazı temel taleplerin ilgili bakanlıklar tarafından öncelikle ele alınarak hizmete dönüştürüleceğini belirtti. Yakın ilgi ve Balıkesir'e destekleri için bakanlarımıza teşekkür ediyoruz diyen Şıldak, ilin her yönden gelişmesi için milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve odalarımızla tam bir uyum içerisinde konuları yakından takip ediyor, işbirliği halinde çalışıyoruz şeklinde konuştu. Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Şube Müdürlüğü görevlilerince ilimizde uyuşturucu madde ticareti kullanımı ve sokak satıcılarının faaliyetlerini önlemeye yönelik olarak üç Eylül tarihinde il merkezi Edremit, Bandırma, Burhaniye, Gönen ve Sındırgı ilçelerinde yapılan on üç çalışmada on dokuz şahıs yakalanmış, bir şahıs adli makamlarca sevk edilmek üzere gözaltına alınmış, bir şahıs çıkarıldığı mahkemede tutuklanmış, on yedi şahıs haklarında yapılan adli işlemler sonrası serbest bırakılmıştır. Olaylarla ilgili yapılan aramalarda üç yüz elli beş gram metamfetamin, otuz üç gram sentetik bonzai, on bir gram esrar, altmış altı gram sentetik ecza hap, iki adet ekstazi hap, iki adet Hint keneviri, iki adet uyuşturucu madde içiminde kullanılan cam aparat ele geçirildi.
Mehmet Alan Mahalle Muhtarı Nergis Aldemir'in öncülüğünde sekiz on dört yaş aralığı yirmi dört mahalleli çocuğun katıldığı Edremit Halk Eğitim Merkezi uygulamalı tiyatro çocuk kursunun ardından Mehmet Alan Çocuk Tiyatrosu ilk oyunları Fareli Köy'ün Kavalcısı'nı sahneye koydu. Mehmet Alan Mahallesi'nde gerçekleştirilen tiyatro gösterisini Belediye Başkan Vekili Hasan Ülger, Belediye Meclis Üyesi Metin Aktaş ve mahalle sakinleri izledi. Çocukların heyecanına ortak olmanın mutluluğunu yaşadığını belirten Başkan Vekili Ülger, çocukları sanata yönlendiren ve bu noktada önlerine yeni ufuk açan öncelikle Mehmet Alan Mahalle Muhtarı Nergis Aldemir olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ederek birbirinden yetenekli çocukları tebrik etti. Temiz enerji ve daha yeşil Karesi için on dokuz bin yedi yüz altmış metrekare alanda üç bin yüz yirmi panel ile üretime başlayan Karesi Güneş Enerji Santralleri açılıyor. Dursunbey'de ilk bebek ve çocuk kütüphanesi açıldı.
Sayın Kaymakamım, İl Kültür Müdür Vekilimiz, çok değerli çocuklarımız. Kütüphanesi açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Kütüphanenin bu ne köşesi? Burası kütüphanenin masal köşesi. Burada bir tane böyle ablanız, amcanız, abiniz oturacak. Siz de dinleyeceksiniz. Sizlere güzel hikayeler, masallar okuyacak burada, tamam mı?
Ahmet odasına girdiğinde mini minnacık bir kertenkele ile karşılaştı.
Bol, bol bol katılıyoruz. Sizler de en son burada enerjileri aldık.
Sındırgı Ermendere Mahallesi'ndeki ormanlık alanda sebebi henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Bölgeye bir helikopter, üç ilk müdahale aracı, on arazöz, iki su ikmal aracı sevk edildi. Ekiplerin çalışmaları sonucu kısa sürede kontrol altına alınan yangında kırk hektarlık alan zarar gördü.
Kurtuluşa ve kuruluşa ilham veren Balya'nın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yılı kutlama etkinlikleri gerçekleşti.
İlçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümünde düzenlemiş olduğumuz festival etkin-, etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. Balya'mızda altı Eylül kurtuluş ruhuna sahip çıkan, aydınlık yürekleriyle daha da anlamlı hale getiren, bugünü gerçek bir bayrama çeviren siz değerli hemşerilerimize ve misafirlerimize yürekten teşekkür ediyorum.
Balya Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Balya'nın doksan dokuzuncu Kurtuluş Yıl Dönümünde etkinliklerine hoş geldiniz diyor. Edremit Belediye Başkanı olarak tüm konuklara saygılarımı sunuyorum.
Ayvalık Büyük Park Amfiteyatro'da gerçekleştirilen Başka Sinema Film Festivali ikinci gününde Karıyor ve Ababay Vakfı tarafından yılın en iyi yönetmeni ödülleri verildi. Pandemi nedeniyle ertelenen iki bin yirmi yılı en iyi yönetmen ödülü Ümit Ünal'a verilirken ödül oyuncu Selen Uçer'e sunuldu. iki bin yirmi bir yılı en iyi ödülü ise Fikret Reyhan'a verildi. Ödül gecesine Belediye Başkanımız Mesut Ergin ve eşi Canan Ergin yanı sıra çok sayıda sanatçı ve sanatseverler katıldı. Başkan Ergin ödül alan yönetmenlere sanat hayatlarında başarılar diledi. Edremit'e iki okul TÜBİTAK'a katıldılar. Eğitimdeki başarılı faaliyetleriyle adından söz ettiren Edremit ulusal ve uluslararası projeleriyle başarısını sürdürmeye devam ediyor. Edremit'i üniversite sınavlarındaki başarısıyla gururlandıran Şehit Mustafa Serin Fen Lisesi ve Ülkü Muharrem Ertaş Anadolu Lisesi başarılı projeleriyle dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı iki bin yirmi bir çağrı döneminde destek almaya hak kazandı. Burhaniye Körfezi'nde geleceğe hayat bırakıldı. Vali Hasan Şıldak, Burhaniye Ticaret Odası öncülüğünde başlatılan Geleceğe Hayat Bırakıyoruz projesi kapsamında düzenlenen etkinliğe katıldı. Burhaniye Körfezi'nde sualtı canlılığı ve dalış turizminin geliştirilmesi için yapay resiflerin suya bırakıldığı etkinliğe Vali Hasan Şıldak'ın yanı sıra Balıkesir Milletvekili Adil Çelik, Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Mustafa Atalay, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sarı, Burhaniye Kaymakamı İlyas Memiş, İl Emniyet Müdürü Hasan Onar, İl Jandarma Komutanı Tarık Hekimoğlu, Tarım İl Müdürü Erkan Alkan, Burhaniye Ticaret Odası Başkanı Mustafa Aysel, proje ortaklarının temsilcileri ve ilgililer de katıldı.
Balıkesir sanayi, tarım ve hayvancılığın yanı sıra su ürünleri potansiyeliyle Türkiye ekonomisinin en önemli merkezlerinden biri olma yolunda bulunuyor. Etkinlikte yapılan sunum ve konuşmalarda hayata geçirilen proje ile denize bırakılan resiflerin bölge balıkçılığı için önemli kazanımlar sağladığı ve ileriki zamanlarda da sağlamaya devam edeceği belirtildi. Vali Şıldak etkinlikte yaptığı konuşmada projenin su ürünleri yönüyle çok anlam ifade ettiğini belirtti. Konuşmaların ardından projeye destek olan ve emeği geçenlere plaket takdim edildi. Yapay resiflerin denize bırakılması için gemilere yüklenmesiyle etkinlik sona erdi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, Gönen Çayı Deltası sulak alanını tehdit eden sorunların Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından araştırılmasını isteyerek acil çözüm için önlemler alınmasını istedi. Gönen Çayı Deltası sulak alanı önemli çevresel sorunlarla karşı karşıya kaldıklarını bir kez daha dile getiren C H P Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, Gönen Çayı'nın kirliliği ile ilgili yıllardır yerel ve ulusal çapta sürdürülen mücadelelerle iktidar ne yazık ki somut bir adım atarak çözüm üretmemiş, gelinen noktada sorun artık çığırından çıkarak kangrenleşen bir noktaya dönüşmüştür. Son zamanlarda da bölge üzerinde yapılan planlara bölgede yaşayan insanların sağlığını, doğanın dengesini, çevreyi tehdit ettiği için büyük endişeyle bakılmaktadır. Bölge insanı tedirgindir ve bugüne kadar çözüm üretilmemiş olmasından son derece rahatsızdır. Sulak alanı öldürmeyelim, yaşatalım dedi. seksen ilden dört bin dört yüz yetmiş iki genç geliyor. Balıkesir Üniversitesi'ne iki bin yirmi bir yılı Y K S sonuçlarına göre yerleşen beş bin beş yüz otuz dokuz yeni öğrencinin il bazlı dağılımı belli oldu. Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İlter Kuş'un paylaştığı veriye göre seksen ilden dört bin dört yüz yetmiş iki genç şehrimize gelecek. Balıkesir ve ilçelerinden ise bin altmış yedi öğrenci kendi şehrinin üniversitesinde öğrenim görecek. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı paylaşımda yüzde yetmiş sekizimiz tek, yüzde altmışımız iki doz aşı olmuş durumda. Son dört haftada vaka artışları özellikle aşı olmamış kişilerden kaynaklanıyor. Aktif vakaların yüzde seksen biri hastaneye yatanlarınsa yaklaşık yüzde doksanı aşısını tam olmayan kişiler. Kayıpların sadece yüzde ona yakını tam aşılı. Bugünlük haber bültenimizin sonuna geldik. İyi akşamlar diliyorum.